Sarı kırmızı ekrandan herkese iyi geceler değerli izleyiciler. Kulübümüzün transfer görüşmelerine başlandığını duyurdu. Dünya çapındaki iki yıldız isim Lucas Torreira ve Dries Mertens'i taşıyan özel uçak Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Genel Havacılık Terminalinde ve bu anları sarı kırmızı ekrandan sizlere ulaştırıyoruz. Ekranlarınıza taşıyoruz değerli izleyiciler. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu sizlere bu detayları ekranlarınıza getiriyor. İki futbolcuyu taşıyan özel uçak Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı ve birazdan uçaktan inecek iki futbolcu ve daha sonrasında pasaport kontrolü yapılacak. Dışarıda kendilerini bekleyen bir araç da var ve tabii ki özellikle havaalanı dışında taraftarımızın yoğun bir kalabalığı söz konusu, ilgisi söz konusu. E, sosyal medyada da sıkça videolar paylaşıldı. Kulübümüz de aslında bugün gündüz saatlerinden bu yana paylaşımlarda bulunuyordu. İki futbolcunun uçak içerisinde yer aldığı fotoğraf karesi de paylaşılmıştı. İşte ekranlarınıza geliyor. Birazdan iki futbolcu da uçaktan inecek ve canlı yayında bu anları ekranlarınıza taşıyacağız. Uruguaylı Torreira ve Belçikalı Mertens. Evet, Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur da şu an uçağın içerisinde yer alan isimlerden. Atatürk Havalimanı'ndan canlı olarak bu anları ekranlarınıza taşıyoruz. Taraftarımız da büyük bir heyecanla, merakla iki futbolcuyu bekliyor. Son olarak Napoli forması giymişti Mertens ve Torreira da İngiliz ekibi Arsenal'ın futbolcusu. Transfer görüşmelerini yapmak üzere İstanbul'a geldi iki isim. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu sizlere detaylı bir şekilde bu görüntüleri ulaştırıyor.
Birazdan iki futbolcu, aileleri ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur da uçaktan inecek değerli izleyiciler. Evet, Erden Timur uçaktan iniş yaptı. Ve evet, Mertens'in eşi, minik bebekleri şu an aileleri iniş yapıyor uçaktan değerli izleyiciler. Ve evet, Mertens'i görüyorsunuz. O da uçaktan iniş yaptı değerli izleyiciler. Ve Lucas Torreira da uçaktan indi değerli izleyiciler. Terminale doğru birazdan hareket edeceğiz. Pasaport kontrolünden sonra da kendilerini bekleyen araçla Atatürk Havalimanı'ndan ayrılacak İki futbolcu değerli izleyiciler. Evet, bu anları canlı olarak sarı kırmızı ekrandan sizlere ulaştırıyoruz. Biz de araca bindik. Evet.
Ah no, aspetta, no, anzi, qua, qua io.
Torreira ve Mertens İstanbul'a geldi. Kulübümüzün transfer görüşmelerini yaptı ve kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi. İki futbolcu gece saatlerinde İstanbul'a gelmiş oldu. Geçen sezon Fiorentina'da forma giyiyordu Lucas Torreira. Mertens dokuz yıldır Napoli forması giymiş bir isim. Evet, aileleriyle birlikte e, Mertens, eşi ve minik bebekleri canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur da araçta yer alıyor. Dünya çapında iki önemli futbolcu, taraftarımızın da yoğun ilgisinin olduğunu belirtelim. Özellikle havalimanı dışında taraftarımız iki futbolcuyu da görebilmek için Dışarıda bekliyorlar. Biz de araçta yerimizi aldık. Birazdan pasaport kontrolünden sonra havalimanından çıkış yapacak Lucas Torreira ve Dries Mertens, Belçikalı ve Uruguaylı iki futbolcu. Tabii yeni sezon takımımız adına da bugün itibariyle başlayacak. Sarı Kırmızılı ekibimiz sezonun ilk maçında deplasmanda Fraport Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Uçuş rotasını da aslında kulübümüzün sosyal medya hesaplarından e, paylaşılmıştı değerli izleyiciler. Milano'dan Brüksel'e, Brüksel'den de İstanbul'a yolculuk gerçekleşti. İki futbolcu da oldukça uzun yolculuğa rağmen mutlular. Futbolcuların temsilcileri de araçta bulunuyor. Evet, şimdi iki futbolcu ve diğer konuklar pasaport kontrolünden geçecek. Evet, Mertens ve Torreira araçtan indiler. Evet, canlı yayında ekranlarınıza taşıyoruz bu anları. Evet, şu sıralarda pasaport kontrolü gerçekleştiriliyor. Oldukça deneyimli, tecrübeli iki isim Mertens ve Torreira. İki isim de İtalya Serie A'da birbirlerine rakip olmuş futbolcular aslında. Baktığımızda Mertens'in dokuz sezon boyunca Napoli forması giydiğini belirtelim. Belçikalı oyuncunun altı Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde dünyaya geldi. Napoli'den önce de P S V Utrecht gibi takımlarda, e, forma giymişti. Kariyeri boyunca oynadığı altı yüz seksen iki maçta iki yüz kırk altı golü ve yüz seksen bir asisti bulunuyor Mertens'in değerli izleyiciler. Orta sahada görev yapan Torreira'da e, Fernando Muslera'nın Uruguay milli takımından arkadaşı. Tecrübeli eldivenin değerli izleyiciler. Sağ ayağının oldukça güçlü olduğunu belirtelim. Savaşçı bir isim. Teknik kapasitesiyle de ön plana çıkan bir oyuncu Lucas Torreira değerli izleyiciler. Evet. Pasaport kontrolü sürüyor iki ismin. Kulübümüz akşam saatlerinde hem Torreira, oyuncunun kendisi ve kulübü Arsenal'la görüşmelere, transfer görüşmelerine başlandığını duyurdu, KAP'a bildirdi ve Mertens'te de yine transfer görüşmelerinin başlandığı kamuyu aydınlatma platformuna duyurulmuştu. Dışarıda da taraftarımızın yoğun bir ilgisi söz konusu. Evet, iki futbolcunun da pasaport kontrolü ailelerinin yine keza tamamlandı değerli izleyiciler. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu canlı yayında sizlere bu anları ekranlarınıza taşıyor. Atatürk Havalimanı'ndayız. Genel Havacılık Terminalinde kısa bir dinlenme sürecinin ardından havalimanından çıkış yapacak iki futbolcu ve aileleri kendilerini bekleyen araçla havalimanından ayrılacaklar. Özellikle kulübümüz tarafından yolculuğun sürecine ilişkin bir link paylaşılmıştı. Bu link üzerinden an be an iki futbolcunun da İstanbul'a gelişi aslında takip edildi ve bu site üzerinden de yoğun bir ilgi olduğunu belirtelim. Lucas Torreira Arsenal forması giyen isim transfer görüşmeleri için İstanbul'a geldi. Evet. Evet. Kulübümüz akşam saatlerinde iki futbolcunun transferi konusunda görüşmelere başlandığını kamuyu aydınlatma platformuna bildirmişti. Evet, kısaca görüşlerini de almak isteyeceğim canlı yayında oyuncuların. Torreira, welcome to Turkey, Istanbul. How do you feel?
Thank you. So I am I am very happy to be here, to be signed for this club. It's amazing.
Thank you. Evet, oldukça mutlu olduğunu söyledi Torreira. Mertens'ten de görüşlerini alacağız. Welcome to Turkey and Istanbul. How do you feel?
Thank you very much. I'm very happy and I'm really excited. How are you?
Thank you.
Yeah?
Good luck.
You're happy with?
Yes, yes.
You're happy with Torreira? It's good? Good player? Okay. <laughs>
Thank you. Good luck. Evet değerli izleyiciler, Mertens de oldukça mutlu. Kısaca görüşlerini almış olduk. İki ismin de canlı yayında ekranlarınıza taşıdık. Evet. Onlar mutlu. Tabii biz de mutluyuz. Taraftarımız da oldukça mutlu. Evet. Şimdi bir de tabii ki çay ikramımız da olacak. Mertens ve Torreira'ya. Evet, tezahüratlar buraya kadar gelmeye devam ediyor. Mertens, do you like? Evet, <laughs> beğendiğini söylüyor Mertens. İkram edilen çayı yudumluyor. Tabii biraz sıcak çay. <laughs> Do you like? Hoş diyor, oldukça güzel olduğunu söyledi. Torreira'da afiyet olsun diyelim. <laughs> Evet, biraz sıcak tabii ki.
Evet, birazdan iki futbolcu da çıkış yapacak. Evet, taraftarımızla buluşma anları gerçekleşmek üzere. Tezahüratlar buraya kadar geliyor. Evet, Mertens ve Torreira. Evet, dışarıda oldukça yoğun bir kalabalık. Canlı olarak ekranlarınıza taşıyoruz. Evet, Mertens ve Torreira taraftarımızla bir araya geliyor. Atkı da verildi iki futbolcuya. İşte tezahüratlar ve Mertens, Torreira. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz bu anları ve üçlü çektirme.
Lan kim şöyle yaptıracak lan?
Eller eller.
Oğlum. Ya İngilizcesi kim var buna söyleyecek lan nasıl olacağını?
One, two, three, one, two, three. Oo. Eller eller eller.
One, one, two, three. One.
Hola Lucas.
One, two, three. One, two. One, two, three.
Hola Lucas. Hola Lucas. Bienvenido. ¿Cómo te sientes estar aquí?
Dries, Dries, welcome to the Galatasaray.
Eh, eh, ¿Cuál es tu motivo para elegir Galatasaray en vez de Italia?
How do you feel? What would you like to say to the fans?
It's amazing. It's amazing. It's I didn't expect this. It's really beautiful.
Okay, good luck.
¿Qué quieres decir eh, sobre el gran atmósfera de eh, el fan de Galatasaray?
Ah, es increíble, es increíble. Muy feliz, muy feliz de estar acá con, con Dries y la verdad que queremos marcar nuestra historia en el club.
Y eh, finalmente tienes un apodo.
Sí, sí, claro que sí.
¿Cuál es? ¿Cuál es?
Bueno, muchas, muchas, muchas van a ser.
¿Cuál es? Uno. Un apodo.
Eh, no sé.
Pitbull.
Eh, no sé, ojalá, ojalá que el León, ojalá que el León.
Okay. Dries, hello, welcome. Uh, what do you think about the great atmosphere of Galatasaray? Fans?
It's crazy. It's crazy. It's it's, it's beautiful.
Yeah, uh, what's your aims about uh, this season uh, with Galatasaray, Galatasaray uh, shirt? Yeah.
Yeah, I, I came here for because it's a, something special. So we are gonna make something good.
Is, is it true that uh, you rejected Juventus for Galatasaray?
No, I, I came here. I I'm here now, so I'm very happy.
Okay, good luck about that this season.
Thank you. Thank you.
Tamam arkadaşlar, aşağı doğru alalım.
Hadi hadi tamam hadi.
İki futbolcu da yine görüşlerini aktardı.
Alalım abi.
Taraftarımızla bir araya geldiler. Marşlar, tezahüratlar eşliğinde gecenin ilerleyen saatlerinde Atatürk Havalimanı'nda oldukça yoğun bir kalabalık söz konusuydu. Taraftarımız da bir araya geldiler. Atkılar verildi İki futbolcuya da. Taraftarımız yoğun sevgi gösterisinde bulunuyor. Evet. Basın mensuplarına, foto muhabirlerine poz veriyor. İki futbolcu da sarı kırmızı ekranda canlı olarak bu anları ekranlarınıza getiriyoruz. Evet. Kendilerini bekleyen araçla ayrılacak.
Beyler bir müsaade edin. Beyler bir müsaade edin.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Evet. Torreira taraftarımızı tezahüratlarına, marşlarına. Evet ve Mertens
Üçlü çektiriyor taraftara, yoğun bir ilgi var.
taraftarımızla daha da yakından bir araya geldi. Evet, Mertens ve Torreira kendilerini bekleyen araca binmek üzere. Bu arada Torreira şimdi taraftarımızla bir araya geldi. Onlarla birlikte Evet, Torreira da kendisini bekleyen araca binmek üzere. Evet değerli izleyiciler, Atatürk Havalimanı'nda taraftarımızın yoğun bir ilgisi söz konusuydu.
Serdar.
İki.
Serdar, bu aracın önü sende. Ön, ön koltuğa bin.
Evet. Torreira da kendisini bekleyen araca
Evet abi.
bindi.
Bebek arabası sığmadı mı abi?
İstanbul'da büyük bir coşkuyla karşılanmış oldu.